Değerli dostlar merhaba. 15 Temmuz gecesi Sarıyer Meydanı'nda kurulan Kızılay'ın kan verme standına geldim. Uzun zamandır aklımdaydı zaten bu üçüncü kan verişim. Ama böyle bir geceyi uygun buldum. Çünkü anlamlıydı gerçekten. 15 Temmuz 2016'da sabah saat 5'te ancak çıkabilmiştim dışarıya. Çünkü eşim bir hafta sonra doğum yapacaktı. O nedenle mücadeleye bilfiil o saatlerde katılamadım. İçimde ukdeydi. Yani 15 Temmuz'da can veremedim ama kan vereyim istedim. Anlamlı da oldu. Bu arada tüm vatandaşlarımızı kan bağışı yapmaya davet ediyorum. Felaketleri beklemeyelim. Stoklarımız erimesin. Buna ülkemizin ihtiyacı var. Hadi bakalım. Herkes sıvasın kollarını.